Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir tavuk kapama yapacağız. Tarifimiz için yedi adet yaklaşık bir kilo tavuk baget kullanacağız. Şimdi bagetlerimizi genişçe bir tencerenin içerisine alıyoruz. Şimdi biraz da tuz ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bagetlerimizin üzerini aşacak kadar da ılık su ekliyoruz. Şöyle yaklaşık bir çay kaşığı kadar da tane karabiber ekliyoruz. Tenceremizin kapağını kapıyoruz ve tavuğumuzu haşlanmaya bırakıyoruz. Tavuğumuz pişerken biz de pilavımızın pirincini ıslayalım. Genişçe bir kasenin içerisine iki su bardağı baldo pirincimizi alıyoruz. Ardından üzerini aşacak kadar ılık su ekliyoruz. Pirincimizin üzerine dolu dolu bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyelim. Pirincimizi şöyle bir karıştıralım. Ve bir on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, tavuğumuz kenarda pişmeye devam ediyor. Biz de bu arada pilavımızın harcını hazırlayalım. Tenceremizin içerisine göz kararı yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra minik minik doğradığımız kuru soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı kısık ateşte pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Ardından rendelenmiş havucumuzu ekliyoruz. Havucumuzu da soğanımızla beraber yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Ardından minik minik doğradığımız kapya biberimizi ekliyoruz. Kapya biberimizi de çok fazla öldürmeden yaklaşık bir iki dakika soteliyoruz. Ardından çok az, yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyoruz. Salçamızı da malzemelerimizle beraber güzelce bir kavuralım. Şimdi yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz pirincimizi ekliyoruz. Pirincimizi de malzemelerimizle beraber kavuruyoruz.
Pirincimizi de orta ateşte yaklaşık beş dakika kavurduk. Şimdi biraz baharat ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kadar da toz kırmızı tatlı biber ekliyoruz. Harcımızı şöyle bir karıştıralım. Evet, harcımız oldu. Şimdi ocağımızın altını kapayalım ve harcımızı tepsimize alalım. Kavurduğumuz pirincimizi tepsimize her yeri eşit olacak şekilde yaydık. Şimdi üzerine haşladığımız tavuk bagetlerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi tavuğumuzun fırında çok daha güzel bir şekilde kızarabilmesi için üzerine yoğurtlu salçalı bir sos hazırlayalım. Tepsimizin içerisine bir yemek kaşığı yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyoruz. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik ve yarım çay kaşığı kadar da toz kırmızı tatlı biber ekliyoruz. Sosumuzu şöyle bir karıştıralım. Şimdi pirincimizin üzerine tavuk suyumuzu ekliyoruz. Tavuk suyumuzu da kaynar olarak ekliyoruz. Arkadaşlar, tavuğumuzu haşlamadan önce suyumuzun içerisine biraz tuz eklemiştik. Ardından kontrol ettik ve biraz daha ekledik. Siz de tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bagetlerimizin üzerine sosumuzdan sürelim. Yemeğimizi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımızda pirinçler suyunu tamamen çekinceye kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, tavuk kapamamız servise hazır. Tam kıvamında harika bir ana yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.